Abi merhaba, iyi akşamlar. Sizin yorumlarınızı alalım kısaca. Ekonomiye dair konuşuyoruz abi.
Nasıl?
Ekonomiye dair. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik sıkıntıları geride bıraktık. O kara günler geride kaldı dedi. Biz de halka soruyoruz. Halk nasıl görüyor gidişatı? Memnun muyuz abi?
Ben Almancıyım ben. Yani gurbetçiyim ben ama e, yani Tayyip Erdoğan'dan mı şimdi şey yapıyorsunuz?
Gurbetçi misiniz? Ne güzel. Yok, ben gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Ondan, ondan.
O, ben kimsenin tarafı değilim abi. Halkın tarafıyım. Onu soruyorum.
Bilmiyorum ben <laughs> elli sene evvel Almanya'ya gittiğimde yani buralar köy gibiydi. Şimdi her şey modernleşti.
Her yıl geliyor musunuz Türkiye'ye?
Her yıl gelirim.
Ya bütün dünyada var bu modernlik abi. Şimdi Türkiye öyle bırakıp gittiğiniz gibi kalmaması lazım zaten.
Erdoğan gelmeden evvel yani ne köprü vardı, ne tünel vardı, ne doğru dürüst bir anladın mı binalar minalar vardı.
Şimdi hepsi var diyorsun.
Şimdi her şey var, olmayan bir şey yok. O gelmeden evvel bir şey yoktu. O geldi.
Hepsi oldu.
E çalışıyor adam.
Ya, yapılan şeyler var tabii ki, inkar etmemek gerekiyor. Ama bir yandan da insanlarla konuşuyorum, geçinemediğini söylüyorlar. Böyle de bir tablo var.
Ya kendi suçları. Zamanında anladın mı? Yani yanlış, yanlışlıklar yapmışlardır.
Ne gibi mesela abi?
E, mesela bir insan genç, tamam çalıştı, emekli oldu da genç yaşta anladın mı?
Çalıştı, emekli oldu adam.
Bir insan kendini genç yaştan yaşlılığa kadar anladın mı? Biraz kendini düzene sokması lazım, düşünmesi lazım. Zamanında kumar oynamıştır, içki içmiştir, bilmem ne yapmış.
Yok yok, tabii onlar farklı bir şey.
Zararlara git, girmiştir, bir yerden darbelere girmiştir, ne bileyim ben.
Ben şundan bahsediyorum. Emekli amcalar bugün aldıkları emekli maaşları kiraya yetmiyor. Bunu biz de biliyoruz zaten. Fiyatları biliyoruz. Ne oldu da bu duruma geldik abi? Şimdi bunun içkiyle kumarla falan alakası yok.
Vallahi orasına ben bir şey söyleyemem. Yani adam on bin lira, on beş bin lira maaş alıyor.
Yani on iki bin beş yüz lira.
Yeter, ne güzel para.
İşte kiraya yetmiyor.
İdare eder. İdare etmiyorsa
Kiraya yetmiyor. Bugün kiralar on beşten başlıyor aşağı yukarı.
işte adam zamanında kendine düşünecekti. Almanya gibi olamaz. Bir atın kuyruğuna, eşeğin kuyruğuna, kuyruğuna takabilir misiniz? Yakışır mı?
Ki mesela bundan
Ya Almanya gibi olabilir mi?
Almanya'yla kıyaslamadım ben abi, onu siz söylediniz de. Mesela bundan dört beş yıl öyle istemiyorlar.
Tamam öyle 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 istiyorlar.
Ben şunu soracağım. dört beş yıl önce emekliler gayet de güzel geçinebiliyordu. Yani aldıkları maaş en azından kiralarına yetiyor. Kalan paraya da bir şekilde hayatlarını idame edebiliyorlardı. Ama içinde bulunduğumuz durumda emekliler bu durumda. Yani kirasını bile ödeyemez duruma geldiler. Ne oldu da bu duruma geldik abi? Yani bunun sebebi olmalı.
Vallahi bilmiyorum da bir, e, adam çalışıyor.
Çalışıyor.
Ama zamanında deprem olmuş, yangın olmuş, bilmem ne olmuş, teröristi bilmem neydi. Yani Türkiye zamanında çok darbeler yedi.
Evet.
Tayyip'le bunun ne alakası var?
Ben bir alakası var demedim canım. Ne, sebebi ne bunun diyorum abi.
İşte diyorum ya, yani darbe çok yedi. Avrupa ülkeleri öyle değil. Burada her şey oluyor. Yangındı, yol kazalarıydı, bilmem anladın mı, depremdi, şuydu, buydu, oralara hep masraf oluyor. Dışarı ülkeler anladın mı, yardım ediliyor.
Yani biraz
Dışarıdaki ülkelere niye yardım ediliyor abi? Buradaki insanlar yardıma muhtaçken.
harp ülkeler, harp olan yerlerde anladım, o çoluk çoluğa çocuğa yardım ediliyor. Oralara yardım ediliyor. Bilmiyorum ben öyle o, yani hani Avrupa gibi olamaz burası. Ben öyle biliyorum.
Niye olamayız peki abi? Avrupa gibi niye olamayız? Yani biz mi hak etmiyoruz onu?
Ya ben ne bileyim, ben Avrupa Birliği'ne girmek istedi. Avrupa Türkiye olamadı. Yani şöyle bir bakıyorum, Avrupa'dan üstün her şey var burada. Ha.
Avrupa'dan daha mı iyi diyorsunuz Türkiye?
Yani Avrupa'dan daha iyi şeyler var. Ama burada yaşayan bazı kişiler var, iyi durumları iyi. Ben öyle öyle görüyorum.
Mutlaka iyi olanlar da var.
Gidiyorsun lokantalara, lokantalar dolu, kuyumcular, <laughs> hava kuyumcular dolu.
Ben Türkiye'de herkes
Ama alamayanlar, bugün Avrupa'da, Almanya'da da üç bin, üç bin, üç bin kişi dışarıda yatıyor. Orada, orada da, orada da var fakirlik.
üç bin kişi. Ya mutlaka dünyanın her yerinde var ama üç bin kişi hiçbir şey değil.
Ama niye şikayet ediyorlar? Sebep ne?
Dedim ya abi, yani asgari ücret bile bugün ev kirasına yetmiyor. Düşünsenize, çalışıyorsunuz bir ay. Yani çalışmak deyip böyle basit geçiyoruz ama hayatınızı veriyorsunuz bir nevi. Gecenizi gündüzü veriyorsunuz, çalışıyorsunuz. Karşılığında aldığınız parayla kiranızı bile karşılayamıyorsunuz. Yani sizin ömrünüz bir kira bile yapmıyor abi. Yani bu çok acı bir şey değil mi?
Almanya'da da şimdi durumlar öyle. Almanya'da adam çalışsa bile iki bin lira maaş alıyor.
Kira sekiz yüz euro.
sekiz yüz lira masrafıydı. Bunun arabasıydı, sigarasıydı, şeyiydi. Gene geçinemiyor.
Geçinemediği yerde Hartz vier var.
Gene zorluk.
Has, Hartz vier'e başvuruyor.
Gene zorluk. Gene zorluklar çekiyor.
Ama Hartz vier var. Almanya'da şimdi sosyal bir devlet. Gene kıyaslayamayız. Hartz vier'e başvurursunuz. Kiranızı mı ödeyemiyorsunuz? Alırsınız kiranızı. Devlet karşılar bunu.
Vallahi burası, buranın,
Türkiye'de ne yapsın mesela emekli?
ha, bu, burada millet bilmiyorum artık. Burada görüyorum iyi geçiniyor. Yani on bin lirada on beş bin lirada alsa iyi kötü gene geçinip geçinip Almanya'da hiç geçinemez. Yani şuradaki aldığı maaşla
Türk lirasıyla Almanya'da geçinemezsiniz tabii ki on beş bin T L.
ev kirası yedi yüz sekiz yüz lira ev kirası, yedi yüz sekiz yüz euro.
Türk lirası pul oldu.
He, aldığı maaş iki bin, çalışıyorsa iki bin liradır.
Maaşı ne kadar? Çalışmıyorsa bin beş yüz euro.
He, çalışmıyorsa
Tamam, kirası yetiyor abi, en azından yani yaşayabilir bu insan.
ev kirasına yardım ediyor biraz işte. Cep açlığı kalıyor cebine beş yüz altı yüz lira. Yani çalışmasa, emekli alsa.
Çalışmadan bile Almanya'da.
Bir sigara içse sigaranın zaten adının paketi on euro. Ayda yapar üç yüz.
Evet.
Gene yani zorluklar, buradan daha fazla zorluklara katlı.
Elhamdülillah Müslümanız değil mi? Eğer oturup, eğer oturup doğru konuşalım. Şimdi buradan daha zor diye bir şey yok. Almanya'da hatta geçinemiyorum diye bir şey yok. Bahsettim ya, Hartz vier sistemi var. Emeklisiniz, paranız yetmiyor diyelim ki ya da hiç çalışmıyorsunuz, emekliliğiniz de yok. Devlet yine bir şekilde size yardımcı oluyor. Almanya böyle bir ülke. Bunu hepimiz biliyoruz.
O da öyle de işte ne bileyim ben şöyle bakıyorum. Ne kadar güzel, herkesin fiyakası yerinde, lokantalar dolu yani hani.
İşte siz makyajı görüyorsunuz abi, dışarıdan bakıyorsunuz. Ehliyetiniz var mı?
E peki dışarıda yatan var mı ailelerden hiç?
Türkiye'de mi?
Türkiye'de.
Dolu bir sürü kiracı krizi var şu an. Kiracı ev sahibi krizi var. Ev sahipleri kiracılar evden çıkartmak istiyor. Ev sahipleri şahit olmuşsunuzdur bunlara, haberleri izliyorsanız.
İyi de yok, çıkmadı.
Akşamları çıktınız mı bu caddeye hiç? Gece on ikiden sonra buraya bir çıkmanızı tavsiye ederim abi.
Ne oluyor?
İşte o zaman gerçek görüntüyü görüyorsunuz. Burada yatan insanları görürsünüz o zaman.
Onlar alkolik, şunlar bunlar, esrar içenler şunlar bunlardır. Yani öyle doğru dürüst normal bir aile kirasını da veremese bile yani kanunen, kanunların <laughs> yolunu biliyorsa kanunen anladın mı? Dışarıda onları atamazlar dışarıya, ben öyle biliyorum.
Yani hukukun işlediği bir ülkede onun olmaması lazım ama maalesef oluyor abi. Şahit oluyoruz biz yani.
O senin dışarıda yatıyorsun dediğin Almanya'da da öyle, dışarıda dolu yatanlar, kalkanlar, böyle esrar içenler, şunlar böyle. Burada da öyle.
Alma, Almanya'da da esrardan yatıyordur, doğru.
İstanbul'da da, burada da öyle. Burada İstanbul'da git, İstanbul'da da aynı durum. Yani dışarıda yatanlar, esrar içenler.
E, Türkiye'de geçinemiyorum diyen insan yok mu sizce? Ya da evinin kirasını ödeyemeyen insan yok mudur abi?
Vallahi normal ailelerden adını mı? Öyle normal bir aileler ver, yani ge, kirasını vermezse, veremese de bile zor zor duruma zor durumda kalsa bile gene de yani hani evinde yatıp kalkıyor. Ben öyle biliyorum.
Kiramı sırtını veremezse nasıl kalabilecek abi? Ev sahibi çıkartıyor.
Yani normal bir kişi, aile nasıl dışarı, dışarıda yattığını gördün mü normal bir ailenin?
Abi gördüm. Görüntülerini de gösterebilirim ben size. Var yani Türkiye'de son yıllarda bir sürü var. Mahkemelere gidin, adliyelere gidin. Şu an tam olarak bu dosyalara dolmuş taşmış durumda. Ev sahibi kiracı krizi var Türkiye'de şu anda.
Devlet ne yapsın? Belki devlet anladığımız şey durumdadır. Çıkmazdadır.
E devlet bu yüzden var.
Çıkmazda, o da çıkmazdadır.
Niye abi?
Çıkmaz yollardadır.
Koskoca devletten bahsediyoruz be abi. Yani bu kadar aciz mi devlet?
Elinden gelen elinden gelen yardımı yapıyor. Elinden gelen her mücadeleyi yapıyor. Ama
Bunu söylemek devleti küçümsemek olur ama. Devlet koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bahsediyoruz abi.
fırtına geçse, bir sel felaketleri geçse bunun devletle ne alakası? Ekonomi de öyle.
Şimdi bu olay fırtınayla, selle alakası yok.
Çalışma işte bir aile bir, bir aile içerisinde bile anladın mı? Zengin zengin bir aile içerisinde de dağılmalar oluyor.
O bambaşka bir şey abi. Onu konuşmuyoruz biz ki.
Zenginlik içinde fakirlikler meydana geliyor.
Doğru.
Ee,
Doğru da bu konuyla alakalı bir şey değil o. Yani olabiliyor. Zenginler de zaman zaman batabiliyor. O bu konuyla alakalı bir durum değil. Biz geçinemeyen insanlardan, işte emeklilerin ödeyemediği kiralardan falan bahsediyoruz şu anda. Birçok insan var. Ben sokakta olduğum için yüzlerce insana günde mikrofon uzatıyorum. Birçok insana rastlıyorum bu şekilde.
çalışıyorlardır belki e, sosyal yardımlara anladın mı biraz şey yapıyorlardır yani mücadele ediyordur devlet. Ben yani bu durumu söylemezler. Aradan zaman gösterir.
Yani ben <laughs> bir şey söyleyemiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi gel gidelim bir kale içine e, de kaç tane e, Türk veya e, millet ne yapıyor bir görelim.
Çoğu turisttir abi, eminim.
Ha, turisttir Hindistan, Pakistan, Afganistan.
Az önce biz bir kafede çay içtik çekimden önce.
Evet.
Kafenin içi full Hindu ve Paki doluydu.
Sonuç ne?
Evet.
Sonuç ne?
Türk insanları demek ki takılamıyor buralarda Türkler.
Ee, sonuç her gelen cebini düşünürse. Hırsız dediğin adamı işe alırsan, oğlum e, ayakkabı kutularını sakla, polis geliyor telefonu dinlemeye alındı diye e, emir verirsen telefonda, bunu dinleyen polis e, telefonu neye takip etmiyor? Ülkede adalet yok, adalet.
Birçok vatandaş bunu söylüyor. Adalete olan inancımızı kaybettik abi biz.
Bir senede üç yüz altmış beş gün var. iki yüz seksen sekiz kadın öldürülüyor. Günde iki kadın öldürülüyor. Hani adalet? Afrika'da savaş varmış, hadi gidelim. Irak'ta savaş varmış, gidelim. Uzayda savaş varmış, gidelim. E benim benim çocuğum öldükten sonra hamdolsun Rabia, geçin bunları.
Eyvallah.
Vallahi ben e, Alanya'daydım. Yaklaşık e, bir yıl oldu buraya dükkan açalı. Şu anda dükkanım var burada. E, burası kalabalık bölge diye geldim. Alanya'dan dükkan kiraları yüksek diye geldim. Ama ama maalesef yani şu durumda hiç iç açıcı değil. Yani yirmi bin liralık dükkan kiramız var. beş bin lira stopaj, gider vergisi, katma vergisi. Bugün daha bugün geldi on sekiz bin lira. E, limitim şirketi bizim on sekiz bin lira şey geldi. Geçici değil. E-arşife geçmemiz geldi. Şimdi yani durumumuz esnaf olarak ben on sekiz yıllık esnafım. Kapatmayı düşünüyorum. Ya ben bir buçuk milyon lira para gömdüm bir yıl içinde. Gerçekten kapatmayı düşünüyorum ve çiçek sektörü en karlı iş aslına bakarsan. Diğer sektörlerde en karlı iş. Ama maalesef şu anda bir demet yirmi tane gülün beş yüz lira olmuş. Yani ben üreticiye de hak veriyorum. E, elektrik parası yirmi yirmi bir milyar geliyor. Yani Bağkur'dur bilmem nedir. Yani gerçekten geçim derdimiz sıkıntı. Ben de yalan değil bir işe girmeyi düşünüyorum veya yurt dışına gitmeyi düşünüyorum.
Birçok insandan bunu duyuyorum. Siz evlisiniz, çocuklarınız da var galiba.
Yani çocuk var okuyor yani ve şu anda bankadan geliyoruz. İnan yani krediler yüksek. Ufak bir kredi aldık şu anda. Çünkü gerçekten bu ay kiramı veremedim ya. Yani öğretmenler günü bile berbat geçti.
Tam az önce amcayla bunu konuşuyorduk aslında. Kirasını ödeyemiyor insanlar diye anlatırken o da öyle bir şey olmadığını iddia ediyor Türkiye'de.
Şöyle bir şey var. Bakın e, insanlar e, burada Avrupa ülkeleri bizi örnek alıyor. Mesela nasıl örnek alıyor? Biz özgür yaşıyoruz. Bizde iş beğenmezlik var aslına bakarsan. Ama e, yetmiyor ki. Para dönüyor ortada ama bu para bizim ülkede kalmıyor. Neden kalmıyor? Hep dışarıdan ürün getiriyoruz. Hep dışarıdan. Ya şu telefonun bile parçası dışarıdan geliyor. Biz kendimiz üretici olamazsak, yani üretemezsek, yani bu ülkenin hali duman. Yani Ben siyaseti çok şey yapmıyorum ama tamam, ben Cumhurbaşkanımdan memnunum. Nasıl memnunum? Ya bu olmasaydı daha farklı insanlar, daha bir senaryo olacaktı. Yani her gelenin altında bir senaryo çıkacak. O kesin. Yani karalama çıkacak, bilmem ne çıkacak. Bizi aslında şey önemli değil. Yani yönetici önemli değil. Bizi doğru insan yönetmesi önemli.
Kimin yönettiği değil de nasıl yönettiği önemli.
Nasıl yönettiği önemli. Bana isterse yani D H P'li gelsin, isterse Kılıçdaroğlu, isterse bu yeni gelen e, C H P'nin başkanı gelsin. Yani düzgün bir insan hani yönetsin. Ya ben düzgünüm. Ya biri de demesin ki ya bu ülkeyi ya şundan şundan yönetemiyoruz demesin. Benim yani görüşlerim e, karamsarım. iki bin yirmi beşe borçlu giriyorum. Yaklaşık bir milyon küsür bin lira bir para harcamışım. yedi yüz bin lira da borçluyum şu anda. Ee, bir eğer ben dört ay daha bu şekilde devam edersem bu borcu ödeyemeyeceğim. Batacağım. Vallahi şu anda yurt dışına gitmeyi düşünüyorum. Yani yalan değil. Ailem burada kalsın. Yani yurt dışından ben buraya ekonomi sokayım. Yani normalde mesleğimin hakkını da alamıyorum. Ya bu ülkede şu anda ben bunu anladım. Zengin daha çok zengin oldu. Fakir de daha alt seviyelere indi. Sen asgari ücreti yirmi dört bin lira yapsan ne olacak? yirmi beş bin lira yapsan ne olacak? Ev sahiplerini, dükkan sahiplerini görmüyor musun? Ya bir, bir bakın ya, şu anda ben kredi kartı yatırmaya gidiyorum. Çanta dolusu parayla gidiyorum ya. Ya ben devamlı bir yerlere borçlanıyorum. Bankalara borçlanıyorum. Ya ayıp söylemesi eşten dosttan para almaktan bıktım. Altımda son model arabaları sattım. Sattığım paradan aynı arabayı geri alamıyorum. Alanya'daki dükkanı sattım. Buraya geldim. Çok kötü pişmanım. Neden? Ya çünkü oradan aldığım paraya burada üç katı harcadım. Büyük risk yaptım. Hani o yüzden e, ülkenin hali ortada. Yani kimse bana demesin. Her ülke, bak ben açık konuşayım. Benim şu anda e, ülke hani çok umurumda değil ekonomisi. Benim evimin içi önemli abi. Benim evimin içinde çorba kaynıyorsa her gün, çorba diyorum bak, eti unuttuk. Hani çorba kaynıyorsa demek ki bunda bir sıkıntı var. Et yemek, balık yemek lükse girdi. Ya vallahi gece yatıyorum kira, gündüz yatıyorum elektrik parası. Bu nedir abi ya? Biz hiç refah günler göremeyeceğiz mi? Kapatayım gideyim dükkan o zaman, ne uğraşayım? Borç da artık ne yapalım? Bir şekilde bir yerlerden ödemeye çalışacağız.
Ne olacak ülkenin durumu? Hani hep klasik bir soru yani ne olacak halimiz diye soruyorum ama şimdi bunu konuşmak için de neden bu duruma geldik? Önce onu anlamak gerekiyor galiba.
Sana şöyle söyleyeyim. Benim yaşım otuz dört. Yaklaşık yirmi senedir bu iktidarı tanıyorum. Bu FETÖ olayı, bilmem ne olayı, bunlar zamanında bir e, ekonomiye aslında bir can veriyormuş. Nasıl can veriyormuş? Ya demek ki bir şeyler, bu adamlar piyasaya para dağıtıyormuş ki yani bir can veriyor. E bu FETÖ'yü buldun, bu para nereye gitti? Yani bu buranın kaynaklarını bari kullanın ya. Ya el koyduğunuz yurtlar var. Mesela ben sana şöyle söyleyeyim, şu mahallede kapalı bir yurt var. Verin orayı, otele verin, kiraya verin. En azından devlete bir desteği olsun. Yani bunların gelir kaynakları nerede? Nerede? Yani şimdi Tayyip Bey'e de ben bir şey demiyorum. Çünkü o da bir kişi Bir kişi, bir lider kaç kişiye güvenecek? Etrafındaki insanlar aslında en büyük zarar veriyor ona. Yani tamam çok karanlık şeyler dönebilir ama onun etrafındaki insan herkes Tayyip değildir. Bak Tayyip'e de suçlamıyorum ben burada. Recep Tayyip Erdoğan farklı bir durum. Buradaki etrafındaki insanlar da ya ben bir belediyeye gidiyorum, bir yere gidiyorum. Ya kardeşim adamlar maaşının derdinde ya. Yani iş bitirme derdinde değil artık herkes. Yani milliyetçi olmak çok farklı bir şey. Ben gerçeği konuşurum. Yani ne diyor? Ben diyor halkım için savaşacağım, halkım için. Tayyip öyle. Ben bunu gördüm yirmi yıldır. Ama be kardeşim senin etrafındaki adamlar ne işler çeviriyor? Sen ona bir bak. Sen ne işler çevir... Ya ekonomi bakanımıza bak. Ya ben bugün on sekiz bin beş yüz lira şirketin... Ya bu, ben bir yıl olmuş bu şirketi. Ben yirmi beş bin lira para ödemişim geçen sene bu şirketi kurmaya. Şimdi e-faturadan e-arşive on sekiz bin beş yüz lira daha para istiyorlar benden ya. Ben nereden vereceğim ben bu parayı? Yani demek istediğim koparan koparıyor. Tayyip amcamız da bunu görsün artık.
Sizce e, haberdar yok mudur Sayın Erdoğan'ın bu durumlardan?
Bence yoktur usta.
Hani kira problemlerinden.
Ben, halkta değil. Şu anda Tayyip Bey halkta değil. Tayyip Bey şu anda dışarıyla, politikasıyla ilgileniyor. Yani şimdi Suriye, onun da kafası çok meşgul. Suriye'si var, Irak'ı var, İran'ı var, yani Kudüs'ü var. Yani dışarıyla tamam, tek başına yetmiyorsan gerçekten de birini bul yanına da şu halkın içine de birini sok artık ya. Yani Cumhurbaşkanlığı sistemi olduktan sonra halk habersiz. En azından başbakana insanlar derdini duyurabiliyordu. Şu anda öyle bir e, sesimizi... Ya CİMER'e yaz diyor. Ya CİMER'e yazsam okunup okunmadığını da göremiyorum ben. O Tayyip Bey bundan haberi var mı yok mu onu da bilmiyorum. CİMER'e yazsam ne olacak? yüzde altmış beş kira açıklandı ya. Al. yirmi bin lira kira, yüzde altmış beş eklediğin zaman otuz iki bin lira. Stopajınla beraber kırk beş bin lira. Ya benim aylık gelirim nedir ki? Ya mecbur kapatacağım ben bu dükkanı. Ben dört aydır içeriye giriyorum. Yani kısa ve öz. Kardeşim hakkımızda hayırlısı ne olsun. Ben çocuklarımı okutuyorum. Allah razı olsun. Bir şekilde bu devlet yani okul istisnalarının şeylerine çok faydalı. Yani eğitimi, sağlığı, bak Sağlık Bakanlığımız çok iyi. Bak yönetildiği yerleri söylüyorum. Ulaştırma Bakanlarımız çok iyi. Eğitim sektörümüz çok iyi. İyi. Geriye bir bakın. Kötü demeyin buna. Bunlar iyi. Ekonomimiz, ekonomimiz çok kötü. O ayrı bir konu. Ama iyi olanları da gerçekten iyi diyelim. Kötü olanları da hani bu insanları suçlayarak yargılamayalım. Kötü, ekonomimiz kötü. Yani kredi de versen kardeşim olmuyor. Çözüm değil. Kredi veriyorsun bari faizli tefeci gibi vermeyin ya. Ya bu kadar faiz oranları gerçekten insanın belini büküyor. Kafamızı kaldıramıyoruz. Bize bir sene bak esnafa gerçekten Ekonomi Bakanı bir sene sıfır faizli herkese beş yüzer bin lira kredi dağıtsın. Bakın o zaman istisnamı. Bakın o zaman istatistiklere. Ya Ya beş yüz, ya ne olacak, bu ülkede para yok mu? Ya sen, ben yok zannetmiyorum, bu ülkenin parası var. Var ama zenginde var, fakirde yok. Gerçekten yapacaksanız Merkez Bankası'nın müdürü müdür artık Ekonomi Bakanı mıdır? Sen benden bunu bir şekilde esnaf olarak alacaksın. beş yüz bin lira dağıtın esnaflara, sıfır faizli bir yıl ödeyecek bu adamlar. Bu adamların hepsi ayakta durmak istiyor. Bir, bu şekilde bir deneyin. Sen emekliye zam yapıyorsun, ona zam yapıyorsun ama mislisiyle ekmekten alıyorsun, kiradan alıyorsun, elektrikten alıyorsun. Ya elektrik ya, taşeron firmada ya. Bu bizim ülkemizin, yani ben ömrümde hayatımda bu kadar pahalı elektrik ödemedim. yirmi bir bin lira kardeşim nedir ya? yirmi bir bin lira çiçekçi dükkanına elektrik mi gelir ya? Yani böyle bir şey yok. Bak, gerçekten yok. Su. Su üç aydır çok zamlı geliyor. Asat. iki bin yüz, iki bin dört yüz. Abi bin liranın değeri yok, ben o kadar söylüyorum. Yani artık bu bin liraları da kaldırın. Yani bin lira bildiğin yüz lira oldu. Gerçekten kaldırın yani. bin lira basın. Çünkü gerçekten A T M'ye gitmekten böyle balya balya parayla bıktık. bin lira bin lira basın yani da biz de rahatlayalım. Taşıması kolay olsun. Neyse çok konuştuk. Ben teşekkür ettim.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan e, ekonomi sıkıntılar geride kaldı. O karanlık günleri atlattık dedi. Vatandaş ne düşünüyor? Bunu soruyorum. Bunu araştırıyorum.
Valla bende daha düşünce kalmadı ki.
Niye abi?
Ya ben emekliyim.
Oo.
otuz yıl devlete hizmet verdim.
Memur muydunuz?
Memurdum. Çalmadım, çırpmadım, hırsızlık yapmadım. Şimdi aldığım maaşla geçinemiyorum işte.
Geldiğimiz durum bu.
Aynen. Zamanında belki biraz hırsızlık, yolsuzluk yapsaydım, şimdi geride üç beş kuruşum olurdu. Daha rahat yaşardım ama bu sefer de öbür dünyayı hep düşündük yani. Ahirette ne olacak halimiz?
Kesinlikle haklısınız abi.
Evet. O yüzden de böyle iki üç tane kredi kartım var. Ondan çekiyorum ona, ondan çekiyorum ona. Nasıl düzeliyor ben anlamıyorum yani.
Onlara da kısıtlama geldi.
Cumhur...
Asgarisini öderseniz üç ay üst üste
Evet, e, kullanamıyorsun. İlla tamamını yatıracağım. Evet. Bir sürü zorlama geldi. Ha, Cumhurbaşkanlığı bence yanlış yönlendiriyorlar ya. Yani ya büyük ihtimalle yoktur ya.
haberi yoktur bu durumlardan mı diyorsunuz?
Tam böyle avam tabakasının durumunu bilmiyor. Onu yanlış yönlendiriyorlar. Ben Tayyip Bey'i ta şeyden beri izlerim. Kendim yani İstanbul şey, hayır hayır Beyoğlu Belediye Başkanı adı, şey ilçe başkanıydı. Oradan beri izlerim, takip ederim. Yani bu milli görüş hamuruyla yoğrulan bir insan böyle olamaz yani. Olmamalı. Bunu yanlış yönlendiriyorlar. Yanlış adımlar attırıyorlar. Etrafına çünkü çok şey insanlar yığılmış böyle uğursuz, yolsuz, şeysiz, arsız, edepsiz insanlar. Tayyip Bey bence yanlış yönlendiriyorlar.
Eğer gerçekten sizin söylediğiniz gibi Sayın Erdoğan'ın bu durumlardan haberi yoksa, ki bence vardır, yoksa da bu gelen başkanlık sisteminden kaynaklanıyordur bence. Çünkü zamanında bu söylenen hani güçler ayrılığı yok denildi. Tek kişi nasıl idare edebilecek bu kadar şeyi denildi.
E, şu anda başkanlık sistemiyle yönetiliyoruz.
Vallahi artık başkanlık sisteminden midir? O, orasının hakkında tam bir şey söyleyemem. Ama bildiğim şu, Tayyip Bey başbakanken de yine başkaları tarafından çok yanlış yönlendirildi yani. Hani özellikle ekonomik yönden. Ha ilk başlarda ekonomimiz iyiydi. Bu hükümetin ilk on yılında çok güzeldi. Ondan sonra yavaş yavaş işte şimdi geldik bu, bugüne. Buradan ileride ne olur bilmiyorum.
Konuşuluyor abi. Ekonominin kötü olduğu aslında bu, bugün bütün toplum tarafından kabul ediliyor. Ama biz bunları niye yaşıyoruz? Şimdi bunun içinden biz çıkamıyoruz. Yani ne oldu ekonomi bu hale geldi?
Abi işte yanlış yönetim oldu demek ki.
Yanlış politikalar.
Tabii yanlış politikalar. Şeyler oldu yani ama kimse tam net bilmiyor yani. Mesela elli kuruşa bir liraya aldığımız yeşillikler, maydanoz şu bu. Şimdi on beş liraysa on beş kat artmış. E, yirmi lira otuz liraya etin kilosunu alıyorduk. Şimdi olmuş dört yüz beş yüz lira. O da kıyma yani en adisi.
dört yüze beş yüze bulabiliyorsanız ucuz bence hala.
Ekmek bir liraydı şimdi on lira. Yani her şeyin fiyatı on on beş kat artmış. Ben kendi maaşımdan şey diyorum. Ben üç bin iki yüz lira maaşla başladım işe, şey emekliliğe. Gene ki benim de maaşım şimdi otuz iki bin lira olsaydı. Ama yok. Ben şu anda yirmi iki bin, yirmi üç bin lira maaş alıyorum. Yani on bin lira da oradan kaybım var. Şeyle
Kaldı ki bunun artması da iyi bir şey değil. Enflasyon demek yani maaşa zam gelmesi.
değil tabii enflasyon. Sade şey değil yani enflasyon. Sade hayat pahalı değil. Enflasyon ahlakı çöküştür. Hani insan geçinemediği zaman ne yapacak? Hırsızlık yapacak. Kadınlar affedersin iş bulamasa, namuslu yaşamaya şey etmese etini satacak. Yolsuzluklar yapılacak, hırsızlıklar yapılacak. Toplumda yani ahlak çürüyecek. Enflasyon çok tehlikelidir yani bir ülke için. Enflasyon çok kötü bir durum. Allah düşürmesin yani. Allah sonumuzu hayır eylesin ne diyelim.
Son olarak şunu soracağım. Şöyle çocuklarınız falan vardır herhalde abi.
Var iki tane çocuk.
Baktığınız zaman onların geleceğini nasıl görüyorsunuz? Hani klasik bir soru. Memleketin hali ne olacak?
Vallahi çocukların geleceği hakkında hiçbir şey hayal ediyoruz sadece işte. Yani acaba ileride düzelir de acaba üç beş kuruş bir köşeye atabilirler mi? İşte benden kalan bir ev var, iki tane çocuk var. Onların yarısının üstüne kredi mredi çekip de birer tane ev sahibi olabilirler mi, olamazlar mı? İşte zaman zaman böyle temennilerde bulunuyoruz yani. Direkt
Onlar da yurt dışı hayali kuruyorlar mı? Bütün gençler neredeyse bugün yurt dışı hayali kuruyor.
kurmaz mı? Bütün gençler kuruyor. Benim kız gitti geldi yurt dışına üç aylığına. Kendi yirmi dört yaşında üniversite mezunu. Yani oradaki şeyleri anlattı. Buradaki şeylere kıyaslıyor. Çocuk çok üzülüyor yani. Ben diyor elli euroya markete gidiyordum, doldurup geliyordum. E aynı arabayı diyor Türkiye'de dört bin dört bin beş yüz lira doldururum. Yumurtamdan, etimden, sucuğumdan. Yani her şeyimden diyor alıyordum. Hatta diyor gözüm doymuyordu. Dolduruyordum, alıyordum, getiriyordum. Diyor on beş günde bana yetiyordu. on beş on altı gün yetiyordu. Şimdi gidelim bir en ucuz BİM var, işte A yüz bir var. Oradan bir şey dolduralım. Bir araba dolduralım, bakalım ne gelecek.
En az üç dört bin liradan aşağı çıkamaz.
Yani gelmez. Gelmez. İşte öyle.
Sonumuz hayır olsun abi. Teşekkür ediyorum.
Amin, amin, hayır olsun. Ya ben memleket, ülke adına üzülüyorum.
Tabii ki.
Ha, Türkiye Cumhuriyeti yüz yıllık bir geçmiş var.
Problem o.
altı yüz yedi yüz yıllık bir Osmanlı'nın bakiyesi. Yani bu ülke hiçbir zaman sahipsiz kalmamış, kalmaz da. Her zaman bu millet düştüğü yerden kalkmıştır yani. Milletimizin ferasetine de güveniyorum ama inşallah Allah sonumuzu hayır eylesin.
Vallahi şimdi açıkça söyleyeyim, yani global bir kriz var aslında şu an. Ben öyle düşünüyorum. Yani e, tabii ülkemizde belli bir zor bir dönemin içinden de geçiyor ve hala da geçmekteyiz. E, yani biz de vatandaş olarak üzerimize düşen görevleri eksiksiz yerine getirdiğimiz takdirde bence ileriki günler daha da iyi olabilir. Ama biraz bizim vatandaşlık görevlerimizi iyi bilmemiz lazım. E, çünkü ben etrafıma bakıyorum. Ben bu arada buralı değilim. Ben e, yani başka bir şehirdim de.
Nereden geldiniz?
Onu söylemeyeyim. Hani <laughs> yani gelir, gelirim arada buraya da. Yani görüyorum çok böyle bazı şeyler, bazı insanlar bazı konularda çok umursamaz davranıyor. Ee, vatandaşlık bilincini kaybetmiş bir düzey var gibi geliyor bana. Bence bütün vatandaşlar biraz daha bilinçlenirse her konuda.
Önce kendimizden başlayalım diyorsun.
Evet, evet önce kendimizden başlayalım. Ben her zaman eleştirirken kendime e, önce çuvaldızı batırırım. Yani öyle ilerlerim. Benim yaşam tarzım budur. Bence kendimizden başlamamız lazım. Sonrası zaten düzelip ge- gelecek eminim.
Şimdi konumuz ekonomi ya, malum ekonomiden bahsediyoruz. Yani ekonomi neden bu durumda? Şimdi bireysel olarak ben ekonomiyle alakalı ne yapabilirim?
Bireysel olarak biz öncelikle bilinçli tüketici olmamız lazım. Harcamalarımıza çok dikkat etmemiz lazım. Hani bu şu değil. Yanlış anlamayın. Kimse yanlış anlamasın. Ee, ben et yemeyeyim, her gün kuru fasulye yiyeyim demek değil. Hani et de yiyelim ama nereden nasıl yediğimizi bilelim mecazi anlamda. Hani direkt hani boğazdan girdim konuya. Bir laf vardır hatta, e, kalitesiz mal alacak kadar zengin değilim. Bilinçli tüketici olmak en basit temel <laughs> yani.
Global bir kriz var dediniz. Evet, bütün dünyada bir problem var ama şimdi istatistiklere baktığımız zaman Türkiye biraz daha pik yapmış. Mesela enflasyona bakıyoruz. Gıda enflasyonunda özellikle dünya, dünya liderliğini oynuyoruz. Gerçekten de çok iç açıcı bir durum yok Türkiye için.
Değil. Doğru, doğru.
Niye Türkiye bu kadar derinden etkilendi bu sıkıntıdan?
Ya şimdi ben de aslında dedi, sorduğunuz sorularda herhangi bir, bir uzmanlık alanım yok. Yani çok yüksek bir bilince de sahip değilim. O yüzden yanlış bir cevap da vermek istemem. Hani eğer ki kayıtlar yayınlanacaksa kimseyi kötü etkilemek de istemem. Niye Türkiye olarak bu haldeyiz? Türkiye gözler önünde bir ülke aslında bir yerde de. Yeri geldi bazı konularda çok ambargo da uygulandı Türkiye'nin duruşundan dolayı. Hani bu genel olarak ben böyle olduğunu düşünüyorum ama inşallah iyiye doğru gidecek. Ben böyle düşünüyorum. İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür